Aşırı gerginim. Bir olay anlatacağım. Bundan bir ay önce ben evde ders çalışırken komşumuzun birisi bizi çok sevdiğini iddia eder bu arada kadın. Geldi. Ben evde ders çalışıyorum. Bize normalde her zaman gelir. İşte der ki 2 saniye kalkar mısınız? Bana kahve yapar mısınız falan. Gün içerisinde bize 5 kere geliyor. Burası öğrenci evi. 5 kere gelip aynı zamanda yemek zamanlarımızda da gelip bizden yemek yiyor, kahve içiyor, bir sürü şey yapıyor ve gidiyor. Neyse biz buna göz yumuyorduk falan fistan. Ben ders çalışmaya başladım. YKS'ye tekrardan hazırlanıyorum ve asla boş bir vaktim yok. Kimseye kahve yapmaya yetecek bir vaktim yok benim. Kadın gelmesin diye tüm kapıları kilitledim. Evde oturuyorum ve ders çalışıyorum. 5 kere geldi, kapımızı zorladı. 6. küt diye bir ses geldi. Koşa koşa yanıma geldi. Dedi ki evdesin, niye kapıyı açmıyorsun? Abla dedim, sen nasıl içeriye girdin dedim. Sonra dedi ki kapıdan girdim dedi. Kapıya baktım. Kapının menteşesi kırılmış. Kapı kırılmış. Neyse ardından sinir krizi geçiriyorum. Babamı aradım. Babama şikayet ettim. Ardından gittim ben bu kapıyı kendi cebimden 1700 liraya mı ne yaptırdım, tamam mı? Kendi cebimden değil, ailemin cebinden. Hep beraber bu kapıyı 1700 liraya yaptırdık. Ardından neyse bugün oldu. Ben bu kadınla o günden beridir konuşmuyorum ve dedim ki bundan sonra bize gelmeni istemiyorum. Ben ders çalışıyorum. O günden itibaren bu kadınla hiç konuşmadık. Birkaç gündür yine bize gelmeye başladı. Dün akşam mutfakta oturuyoruz. Perdeleri falan çekip oturuyoruz evde. Kadın sırf gelmesin diye. Çünkü ablam zor bir bölüm okuyor. Ben ders çalışıyorum falan. Asla boş bir vaktimiz yok. Ve öğrenci evinde kimseye yetirecek bir yemeğimiz de yok. Hani bize zor yetiyor zaten. Neyse biz burada oturuyoruz. Geldi işte balkon kapısını 5-6 kere zorladı. Burada ses çıkıyor ama perdeler falan kapalı olduğu için asla açmadık kapıyı. Sonra geri gitti. Bugün komşuya gittim. Eve geldim. Benim evde köpeğim var. Ondan dolayı ben giderken tuvaletin kapısını kapatırım. Hani köpek oraya girip yanlış şeyler yapmasın, anladın mı? Oranın çöpünü möpünü dağıtmasın diye. Eve geldim, tuvaletin kapısı sonuna kadar açık. Tüm odaların kapısı sonuna kadar açık. Işıkların hepsi yanıyor evde. Kapıların da hepsi açık. Kapıların hepsi sonuna kadar açık. Krize girdim, ben sandım ki eve hırsız girdi. Çünkü böyle bir şeyin olması imkansız. Tüm kapıları kilitli çıktım, anladın mı? Çünkü evde değilim yani, niye kilitlemeyeyim? Kapıları kilitli bir şekilde çıktım evin içerisinden. Eve geldiğimde tüm kapılar açıktı. Neyse sonra ardından ailemi falan arıyorum. İşte bilgisayarımı falan kontrol ediyorum. Evde özel eşyalarım var. Eşyalarımı falan kontrol ediyorum derken kadın geldi. Dedim ki abla sen hani daha yeni kapılar sonuna kadar açıktı, sen mi geldin falan dedim. Hani böyle bir şey olabilir mi? Dedi ki ha evet aşkım dedi, ben geldim dedi. Nasıl geldin dedim. Baktım ikinci kez kapımızı kırmış. Bu kapıyı yine zorlaya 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 bu kapıyı yine kırmış. İçeriye girmiş. Ardından sonra çıkarken kapıyı kapatamamış çünkü kapı kırık.
Aşırı gerginim. Öyle böyle gergin değilim yani. Elim ayağım titriyor sinirden. Sonra ardından eve girmiş, işte böyle tuvalet falan bizi aramış evin içerisinde kendi akıl iradesiyle böyle tüm her tarafın ışığını falan yakmış. Kapıyı açık bırakmış, evin içerisinde şey yanıyor, doğalgaz yanıyor falan, hiç önemli değil. Tüm kapılar sonuna kadar açık. Ama onu da geçtim yani, doğalgazı falan her şeyi geçtim. Ya bir insan böyle olamaz ya. Ya size yemin ederim sabır sınanıyorum ya. Çok kötü sınanıyorum ya. Ağlayacağım, ağlayamıyorum. Ailemi arıyorum ne yapmam gerektiği konusunda. Kadına 50 bin defa dedim ki bize gelmeni istemiyorum. Ben ders çalışıyorum. Ne olur bize gelme. Bak ben ailemin evinde bulaşık yıkamayan bir insanım sınav yılımda. Çünkü ben sınavım varsa benim ailem bana sınav zamanım bana bulaşık yıkatmaz. Der kızım sen ders çalış bize yeter. Ben kimseye kahve yapmak zorunda değilim. Kimseye yemeklerimi paylaşmak zorunda değilim. Ben öğrenciyim. Zaten benim param bana yetmiyor. Ben zaten burada yokluk için ya yoklukta da değilim Allah'a şükür ama kanka kimseyle paramı paylaşamıyorum. Geçenlerde durumum çok sıkışıktı. Kadını geldi bana ne kadar paran var diye sordu. Büyük ihtimalle ara ara bizden borç da istiyor, tamam mı? Ben de dedim ki abla şu an param yok. Hani yemin ederim borç verecek falan param yok. Sonra ardından geldi. Ben 2 saniye bakkala falan indim, böyle bir şeyler aldım kendime yemek için, karnımı doyurmak için. Geldi. Dedi ki ya dedi canım dedi çok çekti dedi. Kızım da dedi çok sever bu kahveyi dedi. Kendime aldım soğuk kahveyi aldı kızına götürdü. Kendime aldım yemeği de aldı götürdü. Evlerinde ıslak mendil kalmıyor. Geliyor bizden ıslak mendil alıyor gidiyor. Evlerinde ne bileyim ağrı kesici kalmıyor. Geliyor böyle ağrı kesici içerisinden bir tane değil. Geçenlerde bize geldiğinde ağrı kesicinin ortadan ikiye kırdı. Allah razı olsun, içerisinde 8 tane varsa 4 tanesi bana, 4 tanesini kendi bırakıp gitti. Ve kapı şu an yeniden kırık. Ben bu halde nasıl şu kapıyı devamlı devamlı yaptıracağım ya da bu kadın nasıl bizden gitmesini sağlayacağım, inan hiçbir fikrim yok ve böyle sinirden ağlamak üzereyim.